Ah, ah, bu video sanırım kanalıma en çok zarar veren videolardan biri olacak. Arkadaşlar, üzülerek söylemek istiyorum ki bu oyun kötü. Gerçekten. Gerçekten kötü. Yani inanın bana, bu oyunun güzel olduğunu söylemeyi ben de çok isterdim. Bu oyunun hikayesinin, karakterlerinin, diyaloglarının harika olduğunu ve korkunç bir dünyayı çok iyi yansıttığını söylemeyi ben de çok isterdim ama ne yazık ki değil. Eren, o kadar da kötü olamaz demeyin. O kadar kötü. Bu oyun bana uzun zaman sonra gerçekten bir oyunu oynadıktan sonra zamanımın boşa gittiğini hissettirdi. Boşa giden zaman ne kadar az da olsa varlığını sonuna kadar hissettim. 3,5 saat. The Coffin of Andy and Leyley'i 3,5 saat oynadım ve bitirdim. Ama bana o süre sanki hayatımdan 3,5 saat değil 3,5 yıl kaybetmişim gibi hissettirdi. Oyunu oynadığım neredeyse her saniye, özellikle son 2 saatinde ki oyun zaten 3,5 saat sürüyor, ne zaman bitecek bu oyun diye düşünerek geçirdim. Ve bittiğinde de tahmin edebileceğiniz gibi tatmin olmamış bir şekilde ayrıldım oyundan. Ve bu videoda neden tatmin olmadığımla ilgili sebepleri teker teker sıraladığım, yani diğer bir tabirle oyunla ilgili sızlandığım bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle The Coffin of Andy and Leyley nasıl bir oyun ondan bahsedelim. The Coffin of Andy and Leyley öncelikle ismi çok uzun olan bir oyun. Bu yüzden videonun geri kalan kısmında ondan tcoaal diye bahsedeceğim. Tcoaal RPG Maker ile yapılmış hikayeli bir puzzle oyunu. Yani oyunun sunduğu oynanış etraftaki objelerle ve karakterlerle etkileşime geçip diyalog ve monolog okuyarak hikayenin devamı için yapmanız gereken bir sonraki hamleyi bulmanıza dayanıyor. Bu oyunun ilgi çekici yönünün oynanışı olmadığını zaten anlamışsınızdır buradan. Oyunun geneli, hatta tamamı çözmek için en fazla 2 dakika harcayacağınız bulmacalardan oluşuyor. Yiyecek bir şey bul. Yiyecek bir şey buldun, tamam şimdi onu ısıtacak bir şey bul tarzında herkesin çözebileceği basitlikte, hatta buna bulmaca çözme demenin bile bin şahit isteyeceği eylemler. Oyunun sunduğu şey oynanış değil, dolayısıyla bundan şikayet etmek ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Ancak oyun dediğimiz şeyin adı üstünde bir oynanışı da olması gerektiğini düşünüyorum. O zaman görsel romanlar oyun değil mi diyecekler için ise evet, görsel romanlar oyun değil. Görsel romanlar görsel roman. İçinde oynanış yok. Oynanışı olan görsel romanlar var mı? Var. Mesela Danganronpa gayet de bir oynanış barındırıyor içerisinde. Ama görsel roman türünde aranan şey tabii ki oynanış değil, hikayedir asıl olarak. Tcoal'da da asıl ilgi çekici kısım zaten hikaye ve karakterler. Ya da en azından ilgi çekici olması gereken kısım oydu. Çünkü ben şahsen Ashley'den nefret ettim. Andrew'den de biraz daha az nefret ettim oyun boyunca. Benim bu karakterlerden nefret etme sebebim de çoğunuzun tahmin edebileceği gibi videonun ilerleyen kısımlarında da değineceğim incest kısmı ya da yamyam olmaları değil, diyaloglar. Oyunun dili sanki 12 yaşındaki çocuğu bilgisayarın başına koymuşlar da ona bütün tekstleri yazdırmışlar gibi hissettiriyor. Karakter konuşmaları arasında sürekli Ashley'in Andrew'i tease'lemesi ya da mızmızlanmasını dinliyoruz. Andrew bak yan komşumu çıkarttılar hamile diye. Şimdi ben de yan komşumdan hamile kalsam bizi çıkartırlar mı?
Andrew, ben yukarıda vurulma tehlikesi altındayken sen komşumuzla mı yatmaya çalıştın? Andrew, arkadaşım sende hoşlanıyormuş. Sen kesin benim yerime onu seçersin. Beni sevmezsin, onu seversin, değil mi? Abi yeter ya. Yeter, anladım, karakteri ve evreni bilerek rahatsız edici yapmaya çalıştın. Ama bunun daha iyi yolları var. Kişiliklerinin ne kadar bozuk ve boktan olduğunu daha farklı yöntemlerle gösterebilirsin. Yine aynı örnekten gidelim. Bak, Danganronpa'da bir sürü rahatsız edici karakter var. Omori'de var, Deltarune'de var. Hatta diğer oyunlardan örnek vermeye bile gerek yok. Kendin de yapmışsın rahatsız edici olmayı başaran diyaloglar ve sahneler. Mesela Andrew'in ilk cesedi parçalarken kafasını kesememesi ve bunu çok rahatsız edici bir biçimde diyaloglarda anlatması gerçekten güzeldi. Ya da oyunun ikinci kısmında cesetleri tamamen yok etmek için iç organları blender'a atmaması falan. Bunlarla da gayet rahatsız edici bir tarz yakalanabilirdi ama onun yerine ne olduğuna tam karar veremeyen, ciddi mi mizahi mi tam emin olunamamış karakterler var elimizde. Bir yandan olayları ciddiyetsiz, komik, pasif agresif bir dille anlatan bir televizyon programı var. Bir yandan da aşırı ciddi, kardeşlerin nasıl çocukluklarında birini öldürdüklerine dair bir sahne var. Yapılmaya çalışılan şey bu garip davranan kişiliklerin evrenin normal bir parçası gibi gösterilmeye çalışılması olduğunu anlıyorum. İşte bak, bu ikizler çocukken bir arkadaşını öldürmüşler. Şimdi de anne babalarını öldürdüler ve cesetlerini yok ediyorlar. Ve bu evrende bu normal bir şey çünkü burası böyle bir evren denmeye çalışılmış. Ama bundaki sahtelik o kadar belli oluyor ki oyuncuyu evrene çekmek yerine ondan uzaklaştırıyor. Son olarak oyunun en çok konuşulan ve bu kadar satmasına en çok sebep olan muhabbetten, yani Ensest'ten bahsetmek istiyorum. Ve evet, oyunun tek olayı bu. Ensest içermesi. Başka hiçbir olayı yok. İnanmıyor musunuz? İnanmıyorsanız gidin Coffin of Andy and Leyley ismini arattığınızda karşınıza ilk çıkan şeye bir bakın. İnsanların bu oyunla ilgili konuştuğu tek şey bu. Başka hiçbir şey yok. Oyunun yamyamlık içermesi, hikayesi, müzikleri falan kimsenin merak konusu değil. Herkes karakterleri ve o karakterlerin erotik fotoğrafları ve hikayedeki ensest kısmı hakkında konuşuyor sadece. Kimisi oyunda sadece bir tane ensest sahnesi var. Yani bundan mı rahatsız oldunuz? Kodumun ahlak bekçileri diyebiliyor. Bir sahne değil olay zaten. Oyunun bütününde bir Ashley ve Andrew draması var. Hani bütün oyun boyunca Ashley'in Andrew'e olan takıntısını görüyoruz. Diyaloglarda, monologlarda ve sahnelerde. Her yerde anlatılmak istenen tek şey Ashley'in Andrew'e nasıl takıntılı olduğu. Bu oyun asıl olayı yamyamlık olan ve hikaye olan, ekstra olarak da ensest içeren bir oyun değil. Asıl olayı ensest olan, ekstra olarak da yamyamlık içeren bir oyun. Ve bu bir sorun değil. Yani en azından benim için bir sorun değil. Ben hikayelerde tabu olan şeylerin işlenmesini severim. Doğru işlenildiğinde de takdir ederim. Mesela Monogatari'de de ensest var. Ama Monogatari'nin tek konuşulan olayı bu değil çünkü ana konusu bu değil. Gelip burada size Monogatari'nin nasıl bir anime olduğunu bahsedecek değilim ama demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Bu oyunun kendini pazarladığı tek kısım Andrew ve Ashley'nin uçuk ilişkisi. Bu oyun sadece ben ensest hikayesi yazabilirim deyip oyun satabilirim demenin başka bir yolu. Yani herhangi bir sebep yok. Sadece yapabildiğini göstermeye çalışıyor. Oyunda ensest koyamazsın. Yo, koyarım ki deyip konulmuş gibi. Tamam, ben de o zaman başka bir tabuyu kırıp onu oyunuma koyarım ve oyunumu bunun üzerine kurarım.
Olay ensestten rahatsız olmak değil. Olay insanların oyunu sevme ve konuşma sebebinin bundan ibaret olması. Zavallım oyunun fanları da işte hikayeden, müziklerden falan tutunmaya çalışıyorlar da aslında kendiniz de biliyorsunuz bu oyunun olayının ne olduğunu. Peki neden başka böyle tabuları kıran oyunlar ünlenmedi de tcoaal bu kadar ünlendi? Efendim çünkü tcoaal bunu sanki yapmak istemiyormuş gibi gösteriyor. Yani sanki diyaloglar öyle denk gelmiş, konu oraya öylesine kaymış gibi gösteriyor. Ve insanlar da bunu seviyor tabii ki. Çünkü bu bir örneğin hentai oyunu hikayesi değil. Eğer öyle olsaydı insanlar bu zaten hentai oyunu yani ne bekliyorsun ki bu oyundan deyip küçümseyecekti ve umursamayacaktı bile. Ama oyunun asıl amacı cinsel içerik göstermek olmayınca aa evet bu oyunun hikayesi güzel, karakterleri ve çizimleri güzel. Biz zaten ondan seviyoruz, şey diyoruz diyorlar. Neyse, oyunu beğenenlere ne mutlu. Ben zaten çıktığı günden beri beklentisizdim oyuna karşı. Ve bu kadar kötü olacağını da her ne kadar beklemesem de çok da sürpriz olmadı açık konuşmak gerekirse. Ve en azından artık oynadığım oyunların değerini biliyorum ve bundan sonra Anomaly Agent'ı oynamak gerçekten bayağı seviye atlattıracak gibi hissediyorum. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.